Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size satranç öğreteceğim. Aslında bir uygulama üzerinden öğreteceğim ama biraz oyunu da vereceğim. İlk öncelikle piyonlarımızla başlayalım. Piyonlar ilk bakışta iki tane gidebiliyor ama sonra hep bir bir gitmeli. Peki mesela bir kere bir gitti, o iki anında kalıyor mu diyorsanız hayır, kalmıyor maalesef. Bir kere tek gittiniz, sonra daha tekrar iki gitmek yok. Yani bir kere kullandınız kullandınız, kullanmanız gidiyor. Bakın şimdi birazdan örneğini göstereceğim size yapmam gerektiğinde. Gel gel istediğin gibi gel. Hı? Ben bu arada arkadaşlar bir seviyeye geçtim. Şu an beni biraz köşeye sıkıştırdı gibi. Aa, taşımayacak ama ben de onu taşımayacağım şimdi. Demek ki ne olmadı ama ben senin atını yerim hadi. Şimdi o da benim o piyonumu yiyecek ama pek bir önde olacağım ben. Aa, yemedi, tuhaf. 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 Buraya gitmem daha mantıklı. Aman yedi. Neyse. Ben onu iki tane, o benden bir tane aldı. Şimdi ben de onu yok edeceğim ama biraz akıllıca davranmalıyım bu konuda. Beyaz gidebilirim bir taş. Heh. Görmesi çok zor ihtimal. Göremez dedim. Yok. Önemli değil. Vezirle veziri çatışması çok tehlikeli bir şey. Yani ya sizin veziriniz ya da onun veziri gidecek. Ama yüksek ihtimalle benim vezirim gider. Ondan denemeyeceğim. Hemen ihtimale karşı şunu şuraya koyun. Asıl hamlemi anlamasın. Asıl yapmaya çalıştığım hamle yani. Şimdi gerçek onu sıkıştı. Şimdi o piyon eğer anlamazsa yiyeceğim onu. Ama yiyemedim. Neyse. Şimdi ne kullanamıyorum bunu ya. Neyse, devam edelim. Aha. Sıkıştırdım ama yeterli değil. Evet. Anlamadım mı sanıyorsun? Yok, o çok tehlikeli olur. Vezirimi kaybetme gibi bir şey hiç girmeyeceğim. Oy, 4 tane. Onu ya savunmam ya saldırmam. Savunmam. Şimdi saldırmam. Hiçbir şey yapmadı şapşal. Şimdi o benim şeyimi yiyecek. Ben de onun şeyini yiyeceğim. Bir yandan. O benimkini yiyecek. Yok, ben sonra onunkini yiyemeyeceğim. Komik oldu. Of, yüksek hamle. Ama ama. Ben şuraya götüreyim. Yine yiyebilir mi ki? Yani. Yanlış basmışım. Devam edelim. Böyle gideceğim. O benimkini yiyecek yüksek ihtimalle. Aa, yemedi. Ne tuhaftır ki yemedi.
Evet. Arkadaşlar, kimin lehine gidiyor olay hiç emin değilim. Hadi bir risk alıyorum. Risk başladı. Az daha yerde. Risk bitti. Çok riskli ama hadi yapıyorum be. Aman. Gitti vezirim işte bundan dolayı. Şimdi tek. Şu an çok zor durum. Yuh. Tek şansıma maalesef. Allah, nereden çıkıyorum ben? Git şuradan. Oy. Yaptığım hamle çok riskliydi. Aha vezirim var. Şimdi geldi vezirim geri. Her ne kadar o piyon gitse de bu daha iyi. Hadi bay bay. Şimdi senin çöküşün başlayacak. Hem de tamamen sen. O kadar vezirinle bana hava atıyordun. Ha, ne oldu? Sen mi ben mi? Gel bakalım. Arkadaşlar, şu an önde gidiyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse her yere gidiyor vezir. En güçlü karakter zaten vezir. Hı. Hı? Gittiğin her yerden seni takip ediyor olacağım. İşte. Arkadaşlar, bu çok kolaydı. Tabi biraz havladım gibi ama yine de başardım. Arkadaşlar, bugünkü videomdan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.